Herkese selamlar arkadaşlar. Sahura doğru programımızda diye başlayarak el aletleri, ölçüm aletleri ve iş makinelerinden bahsedeceğiz. Karayolları Trafik Yönetmeliğinden bahsedeceğiz ve konumuzu bitireceğiz. Arkadaşlar önemli konulardan bir tanesi, hatta 3 tanesi diyebiliriz. Sınavda nasıl sorular geliyor? Sınavda arkadaşlar birincisi el aletlerinden soru gelebiliyor. İkincisi ölçüm aletlerinden sorular gelebiliyor. Üçüncüsü iş makinelerinden soru gelebiliyor. Ve dördüncüsü Karayolları Trafik Yönetmeliğinden sorular karşımıza gelebiliyor. Önümüzdeki sınavda bu PDF'den ben soru geleceğini düşünüyorum. Aralık sınavında bu PDF'den soru geldi. Ondan önceki Mayıs sınavında bu PDF'den soru geldi. Ondan önceki sınavlarda bu PDF'den soru geldi. Bu yüzden bu PDF'e çalışmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle soru kaçırmamak adına diyelim. Şimdi görseli bol olan bir ders olacak. Ben açıklamalarını okuyacağım ama aynı zamanda yukarıda gördüğünüz görselleri de inceleyeceğiz. Şimdi tornavidayı zaten herkes biliyor. Yıldızı var, düzü var vesaire. Düz kanallı, yıldızlı yuvalı, vida elemanların el ile döndürülerek takılıp sökülmesine yarayan alet tornavida. Çekici herkes biliyor. Bu arada çekici sormuşlardı son Aralık sınavında. Çakma, dövme, şişirme, sıkıştırma, doğrultma ve benzeri işleri yapmaya yarayan el aleti. Matkap herkes görmüştür. Metal, plastik, beton, tahta gibi malzemelere delik delmek amacıyla kullanılan el aleti matkap. Kerpeten, ezelden aklınıza gelebilir Kerpeten Ali. Çivi çıkartmak, ince tel ve çivileri kesmek, tel uçlarını burarak bağlamak, kesmek için kullanılan el aleti. Bakın, çivi çıkartmak, ince tel ve çivileri kesmek, tel uçlarını burarak bağlamak ve kesmek için kullanılan el aletine biz kerpeten diyoruz. İşkence, evet, ilk el aletimiz bu, görsel olarak inceleyebileceğimiz. Buraya kadar bilmeyen varsa baksın arkadaşlar. Ama bildiğinizi tahmin ediyorum. İşkence, sıkma ve bağlama işlerinde kullanılan, sıkma ve bağlama işlerinde kullanılan, bir ucunda sabit çene ve üzerinde hareketli çene bulunan lama gövdeli vida ile sıkılan ve ayarlanabilen el aleti. Hemen şuradan işkencemize bakalım. İşkence el aleti bu şekilde arkadaşlar.
Tanımda da söylendiği gibi sıkma ve bağlama işlerinde kullanılan bir ucunda sabit çeneden bahsediyor. Ve hareketli çenede bulunan lama gövdeli vida ile sıkılan, yine vida ile sıkılan, bakın şuradaki vida, buradan sıkılan el aleti. Bunu kapatabiliriz. Pense, tutma, sıkma, bükme, kesme işleri yapmaya yarayan el aleti. Bunu da zaten biliyorsunuz. Ucu biraz daha yatay olur. Yan keski penseye benzer yine. Ama ucu bakın sivridir. Penseye benzer ama ucu sivridir. Yan keski budur arkadaşlar. Yan keskide ne yapıyormuşuz? Tel ve benzeri malzemeleri kesmeye yarayan, ucu sivri olduğu için kesmeye yarayan el aleti. Pensede neler yapılıyor? Tutabiliyoruz, sıkabiliyoruz, bükebiliyoruz, kesme işlerini yapabiliyoruz. Pensede bu işe yarıyor. Zımbayı zaten biliyorsunuz. Zımba dediğimiz zaman hayalde bir şey geliyor. Soğuk veya sıcak metal saç, levha ve benzeri parçalarına delik ve havşa açma veya perçin çıkarma gibi işlerinde ve ayrıca noktalamada kullanılan el aletine biz zımba diyoruz. Üzerindeki dişler yardımıyla talaş kaldırılarak iş parçasını istenen biçim ve ölçüye getirmeye, yüzeyleri düzeltmeye ve bilemeye yarayan el aleti. E'miz de bu şekilde arkadaşlar. E'lerimiz bunlar. Şurayı kapatalım. Rende, marangozların tahta yüzeyleri pürüzsüz, düzgün biçimli duruma getirmek için kullandıkları keski aracı. Rendemiz de bu arkadaşlar. Sürterek devam ediyorlar. Kama, çekiç deliğine gözüne takılmış sapın alnındaki yarığa çakılan ve sapın yerinden çıkmasını önleyen parça denmiş. Ancak kamanın sabitleme gibi bir özelliği var arkadaşlar. Bu şekilde düşünürseniz. Genelde bakın makine sanayisi ve otomotiv endüstrisinde güç aktarım elemanların birbiriyle bağlanmasında, yani birbirine çıkmamasında, sabit kalmasında işe yarayan aletler. Bu şekilde de kama parçalarını görüyorsunuz. Şurası da kama. Çekicin kafasına benziyor zaten. Şuradaki delikten sabitleniyor. Kurbağacık ayarlanabilir somun anahtarı, İngiliz anahtarının küçüğü. Aslında kurbağacığı da koymam gerekirdi buraya. Hemen hatta bakalım şöyle kurbağacık. Evet, kurbağacık bu. İngiliz anahtarı olarak da ayarlanabilir. Şuradan ayarladığınızda şurası sağa veya sola gider.
Ayarlanabilir zaten. Somun anahtarı, İngiliz anahtarı da diyebiliyoruz. Raspa, şuradaki kurbağacığı kapatalım. Raspa, işlenen yüzeylerde bulunan talaşları kaldırarak yüzeyin daha düzgün bir hale getirilmesini sağlayan alet. Yine neye benziyor? Rendeye benziyor ama bu biraz da mekanik değil de el aleti. Daha çok bu şekilde arkadaşlar, bakın raspa. Keski çelikten yapılmış değişik türleri bulunan ağaç, taş, metal ve benzeri yontmaya yarayan demir ve saç kesmek için üzerine çekiçle vurularak yukarıdan vurduğunuzda yürütülen kesici araç keskimiz de bunlar arkadaşlar. Gören vardır mutlaka, özellikle erkek arkadaşlarım bunları biliyor zaten. Kadın arkadaşlarımız da mutlaka görmüşlerdir ama görmeyenler varsa şuradan düz tutulduğunda çekiçle vurulan alet keskimiz bu. Nacak dediğimiz arkadaşlar bildiğiniz odun baltası aslında. Nacağımız. Şunu kapatalım. İşte nacak bu. Odun baltası. Kumpas hassas ölçüm aleti. Ölçüm hassasiyetine, ölçüm şekline göre çeşitleri bulunuyor. Derinlik kumpası, delik kumpası gibi çeşitleri var ama tümünün ölçüm sistemleri aynı. Uzunluk, kalınlık, çap ve derinlik ölçülerin eldesinde kullanılan bir ölçü aleti kumpasımız da bu arkadaşlar. Ayarlanabiliyor. Bakın üstünde ölçümün milimetrik cinsi var. Şu tipleri de var. Kumpasımız bu. Pim, birbirine bağlanması istenen hareketli veya birbiri içine geçen parçaların uygun deliklerden geçilerek parçaların kaymasını engelleyen, özellikle nerelerde var arkadaşlar? Yangın söndürme cihazlarında var mesela pim. Konumların tespit edilmesini sağlayan, parçaları merkezleyen, genellikle silindirik olan makine elemanları. Yangın söndürme cihazından pay biçebilirsiniz. Daha büyükleri var, küçükleri var vesaire. Somun, civatanın başına geçirilen içi yivli demir başlık genellikle nerede var arkadaşlar? Su musluklarında var değil mi? Somunlar içerisinde bu somunlarda herhangi bir problem olduğu zaman su akmaya başlıyor. Oradan da inceleyebilirsiniz. Kumpası gösterdik. Rondela dediğimiz civata bağlantılarına civata başının bağlandığı yüzey üzerinde tahribat yapmasını temas yüzeyini genişleterek engellemeye yarayan parça, civatanın kolay gevşemesini sürtünmeyle engeller. Rondela dediğimiz parçalar da bunlar. Murç, betonu kırmakta veya betona delik açmakta kullanılan sivri uçlu delikten yapılmış bir alet. İşte murçlarımız da bunlar.
Evet, mengenemiz var burada. Onarma, işleme, düzeltme ve benzeri işlemlerin uygulanacağı nesneyi sıkıştırma görevi var aslında arkadaşlar. Bakın, sıkıştırma, mengene şuradaki yere sıkıştırılıyor veya buradaki yere. Karga burun, adı üstünde karga burun. Bakın şu şekilde penseye veya yan keskiye benziyor. Elektrik, elektronik ve çeşitli tamirat işlerinde kullanılır. Penseye benzer. Penseye nazaran daha hassas tutma ve sıkma işleri yapmaya yarıyor. Perçin. Perçinimiz de bakın şu şekilde. İki ya da daha çok malzemeyi birbirine birleştirmek için kullanılan bir bağlantı elemanı. Birbirine birleştiriyor perçin. Palanya, marangozlar ve atölyesinde hobi amaçlı olarak ahşap işleri yapan kişiler tarafından kullanılan elektrikli el aletlerinden birisi ve yanal olarak dönen bir disk ile kereste silme, talaş kaldırma amacıyla kullanılır. Palanya'da bu şekilde bir alet. Bakın. Evet, el aletlerimiz bu şekilde. El aletlerinden sorular geliyor. En azından gözünüze canlanması için bu şekilde bir çalışma yapmış olalım. Ölçüm aletlerini bizim bilmemiz lazım. Ölçüm aletleri de karşımıza çok çıkıyor. Ben en çok sorularda bize sorulan, çıkmış sorularda da göreceksiniz. Hangilerini sormuşlar çıkmış sorularda. Tek tek baktım, inceledim ve bu ölçüm aletlerinin hepsini çıkmış sorularda karşımıza geldiğini görüyoruz. Toz ölçümüne baktığımızda bu zamana kadar 4 tane aleti bize çıkmış sorularda verdiler. Toz ölçümünde konimetreyi bileceğiz. Elektrostatik presipitatörü bileceğiz. Tindalometreyi bileceğiz. Gravimetreyi bileceğiz. Bunlar karşımıza çıktı. Bunlar toz ölçümüne yarayan aletler. Nem ölçümünde higrometre ve psikrometreyi görüyoruz çıkmış sorularda. Nem ölçümünde higrometre ve psikrometre. Basınç ölçümünde zaten bar, basınç demek çok basit, akılda kalıcı bir şey. Barometre. Radyant ısıyı biz glob termometre ile ölçüyoruz. Hava hızı ölçümünü arkadaşlar yine bunlar da karşımıza sürekli olarak çıkar. Duman tüpü, anemometre, velometre ve pitot tüpü. Manometre düzeneğine bağlı pitot tüplerini arkadaşlar havalimanı diyecektim. Uçaklardaki hava hızlarının ölçümünde kullanılır pitot tüpü. Uçaklarda da görebiliriz. Hatta bunun da bir görseline bakalım. Pitot tüpü.
Evet, bakın bu şekilde bir tarzı var. Şu şekilde. Gürültü düzeyi, desibel metreyi zaten biliyoruz. Dozimetreyi de söylemiştim. Aynı zamanda dozimetrenin radyasyon ölçümünde kullanıldığını da söylemiştim. Bir de sonometreyi bileceğiz ses veya gürültü düzeyi ölçümünde. Radyasyon ölçümünde de zaten spektrometreyi söylemiştik radyasyon güvenliğinde. Burada titreşim eksik. Titreşim için de iki akşam önceydi sanırım söylemiştik zaten. Titreşim ölçümünde neler var? Oktav bantları. Oktav bantları. Bunun dışında vibrasyon dedektörleri. Vibratör diye de geçebilir. Vibrasyon dedektörü diyebiliriz. İkisi de titreşim ölçen aletlerden. Bunları da not alalım buraya. Evet, ölçüm aletleri de bu şekilde arkadaşlar. Karşımıza bunlar gelebilir. İş makinelerinden bahsedeceğiz şimdi. İş makineleri arkadaşlar Beko Loader. Beko Loader bizim çoğu yerde gördüğümüz iş makinelerinden bir tanesi. Beko Loader budur. Arkasında bir kepçesi var. Önde de bir kazı veya kepçe tarzında bir başlığı var. Bu şekilde ayaklarıyla sabitlenir. Çoğu kişi zaten bunu görmüştür. Hem önden hem arkadan işlem yapılabilir. Kazıcı, yükleyici traktör gövdesi üzerinde önünde kova, arka tarafında küçük bir kazıcı, yine kazıcı denmiş. Donatılmış bir iş makinesi, çeşitli malzemeleri yükleme, taşıma, kazma gibi işlerde kullanılmakta. Zaten bunu çoğu kişi gördüğü için şöyle bir düşündüğünüzde neler yaptığını tahmin edebilirsiniz. Ekskavatör yine çıkmış sorulardan bir tanesi. Palet ve tekerlek seviyesinden daha üst ve alt seviyelerde kazı yapma, kırma, kanal şeklinde kazı yapma ve yükleme işlemi yapan iş makinesi ekskavatör işte budur. Bunu da çoğu kişi görmüştür ekskavatörü. Forklift'i herkes biliyor zaten. Ağır yükleri çatalları aracılığıyla kaldırıyor. Özellikle bir aracı ya da rafa yüklemek için kullanılan bir çeşit iş makinesi. Dozer, şunları şöyle kapatalım. Bir traktör ve önüne kaldırılıp indirilebilir şekilde monte edilmiş bir kazıcı levhadan oluşur. Yürüyerek sati kazı yapmaya yarayan bir ekskavatör tipi. Tırtıllı veya lastik tekerlekli yol yapım makinesi. Dozerin tekerlekli bu şekilde görüyoruz dozeri. Yine buldozer var. Buldozer de bu tipte paletli cinsinden.
Buldozerde toprak tesviyesinde kullanılan paletli bir iş makinesi. Grader. Grader'i direkt şöyle gösterdiğimde zaten göreceksiniz. Grader. Aynı zamanda şöyle görsek daha iyi. Ön ve arka tekerlekleri arasında, her iki yana uzayabilen mekanik ya da hidrolik kumandalı geniş iç bükey bıçağa sahip. Bakın şuradaki bıçaktan bahsediyor. Toprak tesviye işlerinde şev düzeltilmesi, hendek açması, yol yapımı gibi birçok iş için kullanılan çok amaçlı iş makinesi Grader'de çıkmış sorulardan bir tanesi yine karşımıza gelebilir. Lift arkadaşlar, lifti sanayilerde çok görmüşsünüzdür. Lift işte budur. Araç kaldırmaya yarayan alet. Çok da özelliği yok. İnsan gücüyle kaldırılmayacak ağırlıktaki eşyaları kaldırmaya yarayan kaldırma aletlerine verilen isim. Evet, iş makineleri de bu şekilde. Şimdi Karayolları Trafik Yönetmeliğinden bahsedeceğiz. Burada sürücü belgelerinin sınıfları bizim için önemli. Şimdi M sınıfı sürücü belgesi var. 2, 3 ve 4 tekerlekli motorlu bisikletler kullanacaklara veriliyor. 2, 3 ve 4 tekerlekli motorlu bisikletleri kullanacak kişilere M sınıfı sürücü belgesi veriliyor. A sınıfı sürücü belgesi sepetli veya sepetsiz 2 tekerlekli motosikletler ile gücü 15 kW'ı geçen 3 tekerlekli motosikletleri kullanacaklara verilecek A sınıfı sürücü belgesi. B sınıfı sürücü belgesini zaten biliyorsunuz. Otomobil ve kamyonet kullanacaklara verilir. Bir de bakın burada E var. B'nin yanına E koyuluyor. Bu ne peki? B sınıfı sürücü belgesiyle kullanılan araçlara takılan ve azami yükü ağırlığı 3500 kilogramı geçmeyen römork ve yarı römork içeren birleşik araçları kullanacaklara verilir. Yani römork takabilir E'yi eklediğin zaman. C sınıfı sürücü belgesinde kamyon kullanılır. C, E koyduğun zaman buna ne olacak? Römork takılacak. E belgesini E'yi gördüğün zaman römork veya yarı römork takılır. D sınıfı sürücü belgesinde minibüs ve otobüs kullanacaklara verilir. Buna E koyduğunuz zaman yine römorktan bahsedebiliriz. Çok da önemli değil. Sadece M, A, B, C ve D'yi bilmemiz yeterli. E'yi koyduğumuz zaman zaten ne oluyor? Römork olmuş oluyor. Yine F sınıfı sürücü belgesi lastik tekerlekli traktör kullanacaklara verilir. Burası önemlidir. F sınıfı çıkmış sorularda karşımıza geliyor. Lastik tekerlekli traktör kullanacaklara F sınıfı sürücü belgesi verilir. G sınıfı sürücü belgesinde de iş makinesi türündeki motorlu araçları kullanacaklara verilir. Bu da önemlidir. Çıkmış sorularda karşımıza geldi ikisi birden. Yine bunlar da M sınıfı da karşımıza gelmişti.
Evet, ehliyet sınıfları bu şekilde, çok daha ayrıntıya girmedim bu konuda. Genel olarak zaten çıkmış sorulara yönelik bir çalışma yaptığımız için bunlar çıkmış sorular içerisinde yer alıyor. Şimdi lastik tekerlekli tarım traktörlerin karayolunu kullanmaları ve yük ve insan taşıması esasları, bununla ilgili de soru geldiğini görüyoruz. Lastik tekerlekli traktörlerle ve römork takarak ticari amaçla yük taşımak yasaktır. Bakın. Lastik tekerlekli traktörlerle ve römork takarak ticari amaçla yük taşımak yasak. Bu araçlar ticari araç olarak tescil edilemez ancak İl Trafik Komisyonları kararı ile şehir içi taşımacıları hariç belli bir konudaki taşımanın yük taşıyıcı araçlarla yapılamayacağından anlaşılmış olması veya mecburi ve geçerli nedenlerle gerek görülmesi hallerinde taşımanın süresi, zamanı ve güzergahı belirtilmek şartıyla geçici olarak ticari amaçla yük taşımasına izin verilir denmiş. Tarım ürünlerinin toplanması, yüklenmesi veya boşaltılması amacıyla tarla veya iş yerine götürülüp getirilmek üzere lastik tekerlek traktörlerin römork veya yarı römorklarına oturmaları şartıyla taşıma sınırının beher tonu ile en çok 3 kişi binebilir. Bu kişileri bilin. Kaç kişi binir? 3 kişi binebilir. Bu sayıyı bilmemiz lazım. Yük üzerinde insan taşınamaz. Balyaların üzerine mesela insanlar çıkabiliyor. Yük üzerinde insan taşınamıyor. Ancak yük ve insanın beraber taşınmasını mecburi kılan hallerde aracın her türlü hareketi ve durması sırasında insanların bulunduğu sahaya, burada tecavüzden bahsedilmiş ama daha çok işgal diyelim buna. Bu kelime biraz yönetmelikte böyle sanırım. Bulunduğu sahaya işgal etmeyecek şekilde yükün sağlamca tespiti ve römork kapaklarının düşmeyi önleyecek şekilde kapalı olması mecburidir. Tehlikeli maddelerin taşınması. Patlayıcı, yanıcı ve yakıcı olanlarla kolayca ve kendi kendine ateş alan maddelerin yüklenmesi ve boşaltılması sırasında bulundukları yere 30 metre mesafe içinde sigara ve benzeri içilmeyecek kibrit, çakmak, aydınlatma cihazı ve benzerleri gibi alev ve kıvılcım çıkaran şeyler kullanılmayacak, araçların içine 6 voltun geçmeyen piller fener dışındaki aydınlatma cihazları ile girilmeyecektir. M1, N1 ve L tarım traktörü ve sınıf 1 otobüsler hariç olmak üzere diğer araçlarda en az bir adet yedek tekerlek, bakın bunlardan bahsedildi çıkmış sorularda. Stepne yedek tekerlek ve bu yedek tekerleğin araçların yük ve yolcu taşımasına engel teşkil etmeyecek şekilde taşınması gerekir.
M1, N1, L tarım traktörü ve sınıf 1 otobüsler haricindeki stepnesi araçlarda stepne olacak. Yine otomobil, minibüs, otobüs, kamyonet, kamyon çekici araçlarda lastik tekerlekli traktör. Bakın lastik tekerlekli traktörden bahsedilmiş. Neler olacak? Bu da çıkmış bir sorudur. Kriko olacak, bijon anahtarı olacak. Dış ışık donanımı için birer adet yedek ampul, pense, tornavida, seyyar lamba, el feneri, karlı ve buzlu günler için bir çift patinaj zinciri, çekme halatı bulunması gerekir. Kriko ve bijon anahtarından bahsedelim. Hatta şöyle kriko görsellere baktığımızda evet krikomuz bu. Aracı kaldırmaya yarayan alet. Bijon anahtarı ise bijon anahtarı. Bakın bijon anahtarı da bu şekilde tekerlekleri vidalarını sökmeye yarayan el aleti diyebiliriz. Şurada açılmadı. Şöyle gösterebiliriz. Bijon anahtarı. Evet, burada da konumuz bitti. Bir sonraki konumuzda tarih.